Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, adım adım Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izlerini aramaya devam ediyoruz. Kutsal beldelerdeyiz. Rabbim inşallah isteyen herkese bu beldelere, bu bölgelere gelmeyi cümle isteyen kardeşlerimize en kısa zamanda nasip eylesin. Şu an karşımızdaki gördüğümüz bu bina Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğmuş olduğu evin yeridir. Daha sonra tabi e, belli aşamalardan geçmek suretiyle yenilenmiş, tadilat yapılmış ve bugün kütüphane olarak kullanılmakta ama e, giriş maalesef kısıtlı. Böyle bir e, durum var burada. Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğmuş olduğu evin yeri burasıdır. Bu karşıda gördüğümüz yer ise Şibi Ebu Talip, Ebu Talip mahallesi olarak bilinen eski yerleşim yerlerinden bir yerdir. Mekke-i Mükerreme'de hemen Harem-i Şerif'in dibinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğmuş olduğu evin yanındayız değerli kardeşlerim. Şurada sol tarafta baktığımız zaman e, bir e, mavi e, etiket görüyoruz. Lost and Found adı, ismi adı altında. Burası da kayıp eşya bürosudur. Yani Kabe-i Muazzama'da herhangi bir eşyanızı kaybettiğiniz zaman, geldiğiniz zaman burada ispatlarsanız oradaki o e, eşyanın size olduğunu eğer ispatlayabilirseniz o ispat neticesinde eşyanızı alabiliyorsunuz değerli kardeşlerim. Hemen karşımızda da Mahbes durağı vardır. Otobüsler bu tünelin karşısına geçmek suretiyle o tünelden geçerek buraya o bölgede kalan hüccacı, umreci kardeşlerimizi taşımaktalar. Burası da Mahbes durağıdır. Devam ettiğimiz zaman karşımıza devasa bir yapı ve bu yapı ise Ebu Kubeys Dağı üzerine inşa edilmiş ve şu an kralın e, sarayı olarak addedilen bir yerdir. Yani Ebu Kubeys Dağı adeta eritilmiş ve onun üzerine böylesi bir yer yapılmış değerli kardeşlerim. Devamına baktığımız zaman e, Saat Kulesi var. Zemzem Tower diye addedilen bu bina da e, bu Harem-i Şerif Vakfı'na ait olduğu rivayeti söz konusu, bilgiler o yönde. Orada da devasa oteller yapılmış vaziyette. Orada da Ecyat Kalesi var idi daha önce. Ecdat Osmanlı oraya bir kale yapmış ki Harem-i Şerif'in muhafazasını sağlamak ve Kabe-i Muazzama'nın oradaki gelebilecek tehlikelerden muhafaza edebilmek ve orayı koruyabilmek maksadıyla oraya bir kale yapmışlardı. Fakat daha sonraki dönemlerde maalesef kale yıkılarak yerine böyle adeta e, Mekke-i Mükerreme'ye geldiğiniz zaman sizi ilk karşılayacak olan bir yapıt olarak bu Zemzem Tower diye adedilen saat kulesi, saat binası sizi her tarafta karşılayabilmekte. Tabi bu yapıtlara baktığınız zaman Kabe-i Muazzama'nın silüetine e, halal getirecek efendim durumlar söz konusu. İçeriye girdiğiniz zaman Kabe-i Muazzama'nın etrafında Osmanlı ecdadımız ne yapmıştı? Oralara revaklar yapmış ama hiçbir şekilde Kabe-i Muazzama'nın Üstünde bir yapıt olarak değil, her daim Kabe-i Muazzama'nın altında kalacak şekilde bir yapıt oluşturmuşlardı. Fakat son zamanlarda maalesef böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz değerli kardeşlerim. Ve tabi e, buradaki minare sayısı da e, ciddi manada artış göstermiştir. Daha önceki dönemlerde dokuz olan minare sayısı şu an itibariyle on ikiye yükselmiş vaziyette. Yani e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğduğu evin tarafından devam ettiğiniz zaman Ebu Kubeys ve devamında Ecyad ve e, Kabe-i Muazzama'ya giriş kapısı olarak da Bab-ı Selam kapılarının olduğu ve Mahbes durağının olduğu e, yöndeyiz ve o güzergahtayız değerli kardeşlerim. Rabbim inşallah bir gün nasip eder buralara gelmek nasip olursa siz kıymetli dostlarıma inşallah buraları görmek, buraları ziyaret etmeyi de Rabbim sizlere ve isteyen herkese nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile inşallah.